Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Lumberjack Dynasty kaldığımız yerde devam ediyoruz. Son bir iki bölüm falan kaldı. Niye diyorum bunu, neye dayanarak diyorum. Dün biz yayında oynadık. Ben kayıt almadım, sadece yayını özel oynayalım dedim. Sonra size de göstermek için ayrıca çekerim mantığıyla. Ee, dün boyamaları yaptık. Ve oyunun nereye kadar gidebileceğini tahminen gördük. Ondan dolayı tabii ki de artık bir sonlara geldik diyorum. Şunu bir alayım. Tamam. Buranın boyası tabii çok kötü oldu. Bakmayın böyle sanki mühendis gözündeymiş gibi kaldı. <laughs> Bunu değiştirmem gerekecek ilerleyen zamanlarda ama bu tarafı da boyadık. Ee, bu taraf kaldı. Seviyemiz tamircinin şu anda iki. Tüccarın bir. Onu da nasıl üç yapacağınızı göstereceğim. Yiğit dün sağ olsun çok yardımcı oldu. Oldu. Kendi tavsiyeleriyle bizi de yönlendirdi. Bu sayede de e, mühendis de üç olunabiliyormuş. Tamirci pardon. Ama şuranın mavisi çok tatlı oldu. Böyle mavi beyaz yapalım dedik. Sera mı? Ser, sera diyorum, ahır, merasının rengini gayet hoş oldu. Şimdi de başlığa geldiğiniz üzere artık çocuk nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında çok da zor değilmiş. Yapılması gayet kolay. Buranın da rengini dur şunu da bir alayım. Yani sadece zamanı ilerletmeniz gerekiyormuş. Bunları da bir ara kaldıracağız da ne ara bilmiyorum. Şimdi biz Mayıs'ın beşindeyiz. Değil mi? Buradan alıp bir yıl ileri götüreceğiz süreyi. İlerleteceğiz. Sürekli bir hafta bir hafta yatacağız. Tabii ki de çocuk olması için ilk başta yapmanız gerekenler bir tane beşiğiniz kesinlikle e, yatak odasında olur. Nereye konumlandırmak istiyorsanız, çocuk odası farklı bir yerde olsun diyorsanız orada bir tane beşiğiniz olması gerekiyor. Çünkü bebek direkt pıt diye beşiğe geliyor. Ondan sonra burada benim ofis alanım gibi bir oda yapmıştım kendime. Burası da çocuk alanı olarak düşünmüştüm. Çocuk alanı için de malzemeleri alacağız ama önce bir e, bebek gelsin. O yüzden hızlıca tam tamına bir yıl ilerleteceğiz. Şu anda beş Mayıs'tayız. Let's go. Mayıs ayına yaklaştık. Neredeyse bir yıl daha bebek yok. Bu arada inekleri beslemeyi unutmayın. İneklere çim bırakmayı unutmayın. Çünkü eşiniz siz bir sene ilerletirken sizin için tavuk kümeslerinden yumurtaları, ineklerin de sütlerini topluyor olacak. Ondan dolayı inekleri çimsiz bırakmayın. Ufak bir tavsiye. Tabi bir senede ne kadar çim gidiyor ta takriben onu tam hesabını bilmiyorum ama yani iki ton, iki buçuk ton yeterli olur gibi geliyor. Aha, Tony geldi on bir Mayıs'ta. Hadi bakayım. Bizim bebeğimiz bu. <laughs> Tony ismini seçemiyorsunuz. Cinsine karar veremiyorsunuz. Ne yazık ki cinsiyetine direkt pat diye Tony geliyor. iki üç çocuk da yapılabiliyor sanırsam. Bunu da sonraki videolarda belki deneyeceğim ama emin değilim. Belki denerim. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Belki de sürekli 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 ilerlettiğin zaman oluyordur ama nereye kadar abi yani? Bir arada bir şey boşta olacak mı? Her birkaç senede bir mi çocuk yapma ihtimal var? Onu kestiremem ama şimdi çocuğun bir sonraki aşamasına geçmesi için yapılması gerekenler var. Şu anda saat yaklaşık altı. Birazcık bekleyeceğim. Çocuk beşikten çıkacak mı? Çünkü dün biz yayında bunu oynarken E, beklemedik. Direkt direkt ilerlettik. Takriben dört yıl daha ilerletirseniz çocuk bir sonraki aşamaya, yani yürüme koşma evresine e, geçmiş oluyor. Yani bebeklikten çocukluğa geçmiş oluyor. Onun için de tabii ki de ikinci yatağa geçmeniz gerekiyor. Beşikten ziyade. Ben bir gideyim o eksikleri tamamlayayım. Hazır mobilyacıya, abiye bir uğrayalım. Bir tane daha çocuk için yatak alayım. Oda alayım. Oda hazırlayayım. Şimdi ee, çocuk için bir tane, hadi bu koltuk çok bir şey olur ya. Şu tabureyi alayım. Bir tane şöyle bir gardırop alacağım. Bunu niye aldığımı da göstereceğim. Yeni güncellemeyle ufak tefek yenilikler gelmiş. Ee, şimdi çocuk için şöyle bir tane komodin alayım. Bir tane çocuk yatağı alalım yine bizimkisinden. Ondan sonra çocuk için şöyle bir kitaplık olabilir. Bunlar yeterli olacaktır. Gidelim. Direkt ışınlayayım kendimi. Şimdi benim fark etmediğim ama Yiğit'in fark ettiği bir olay vardı. O da şu. Oyuna sanırsam ufak bir güncellemeyle beraber eşyalar, giysiler geldi. Ya da biz daha önce yok mu? Ben fark ederdim. Çok gezdik. Çok fazla satıcıda dolaştık. Ama hiçbir zaman denk getiremedik. Şimdi şurası soyunma odası. Enter'e basarak soyunma odasına girebiliyorsunuz. Gardıroba çok bir ihtiyaç yok ama ben yine görsellik olsun diye aldım. Gördüğünüz gibi yedi çeşit elbise veya eşya var. Outfit diyelim biz onu, daha doğru olur. Bu outfitleri yerlerine koyduğunuz zaman, bu ters sanırsam. Yani diğerlerini aldığınız zaman alıp kullanabiliyorsunuz. Ve bunlar alışverişte etki ediyor. Bayağı etki ediyor. Tüccar seviyenizi ilerletecek durumları yol açıyor diyebilirim. Şimdi çimde burası da yeşerdi mi? Yeşerdi. Tamam, yakında bir makineyi de alacağım gidip. Birazcık daha saatin ilerlemesini bekliyorum. altı on dokuz. Tony hala yatağında, beşiğinde. Birazcık daha ayaklanırsa şey denemek istiyorum. Peluş oyuncağım var benim bir tane. Bu chest videosunda göstermiştim. Hatta evimizin altındaki e, şeyden, kilerden çıkıyor. Oradaki chest'ten çıkıyor. Yani etkileşim yok. Şunu vermek istiyorum şu oyuncağa bak. Çocuklar için mükemmel diyor. Ama veremiyorum. Bu şimdilik uyusun. Biz hemen tamirciyi üç yapalım. Modifiye seçeneğimiz açılsın. Şuna geçeyim. Şuradan koşa koşa gideyim. Tamirci üç enteresan bir şekilde buradaki bu bir tane şey aracı vardı ya, dağ arabası. O arabası, arabayı alırsanız offroad aracını, onunla beraber tamirci üç oluyormuş. Ne alaka bilmiyorum. Biraz garibime gitti ama olay bu. Tamirci ikiyi evler tamir ederek açarken üçü bununla açıyormuşsunuz. Bundan önce biz satın almıştık ama iki olmadan bunu alsanız da üçe geçemiyorsunuz. Önce tamirci iki olmanız gerekiyor. Sonra bunu alırsanız şöyle bir alayım.
Tamirci üç açılacak. İnşallah. Ana bak açıldı. Araç parçalarını kendiniz yükseltmeyi öğren diyor. Hemen şu aracı bir alayım. Evimize gidelim. Artık arabaları modifiye edebileceğiz. Mip mip. Ağzıma da açılmazsın ama neyse. Bu araba epey güzel. Modifiye ettikten sonra çok çok hızlı yüz yirmi dört kilometre ile gidebiliyor. Bu da size yüz kilometre başarımını açmanızı sağlayacak. O yüzden önemli. Ayrıca sağa sola dolaştığınız zaman lazım oluyor. Birazdan o eşyalar için bütün buradaki haritadaki, kasabadaki veya köydeki satıcıları gezeceğim. Satıcılardan elbiseleri alacağım, hepsinin outfitler tek tek. Onun için tabi hızlı bir araca ihtiyacım var. Bunu da hemen modifiye edelim. Bakın. Şimdi eskiden sadece şu renk vardı. Buradan seçebiliyordunuz İstediğiniz rengi. Ne olsun rengini bilemedim de şimdi. Şimdi burayı canlı bıraksak. Yeşil oldu bu. Hadi siyah yapalım. Şimdi motorda gördüğünüz gibi orta düzey ve profesyonel var. Tabi profesyonelin maliyeti fazla ama bizim için önemli olan maliyet değil. Önemli olan hız diyorsanız bunu yapacaksınız. Yok bana orta düzeyde yeter diyorsanız tabi orta düzeyini yapabilirsiniz. Şimdi artık epey hızlı gideceğiz. Ha şunu da unutmayalım. Dur onu kaçırmayayım. Şimdi Tayfun'u beslemedim ben bir yıldır. O yüzden kilerdeki farelere karşı korumamız yok. Bu sebeple ötürü de kendimizi onu hemencik bir toplayalım. İçerideki malzemeler eşimiz bir sene içinde neler biriktirmiş diye bakarsanız gördüğünüz gibi biz hiçbir şey yapmıyorken sadece uyuyup zaman ilerletirken eşimiz bir sürü malzeme topluyor buraya. Bunu da alıp cebinize koyun. Yoksa farelere yem olur maazallah. Yeni bir tane testere geldi. Bunu da alıp deneyebilirsiniz. Ağacı manuel kesmek isteyenlere özel en azından iki kat kadar hızlanılmış bir testere olarak geçiyor. Söyleyebilirim onu. Başka burada <coughs> yeni drone geldi. Yeni drone yarışmaları için onu da göstereceğim. O yüzden bir tane alayım. Bende yok değil mi? Yok. Bir tane aldım. altı bin iki yüz epey pahalı. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Zengin adamız zaten. Hatta haritada şöyle bir göstereyim. Zamanı ilerlettikçe göreceksiniz. Heh, böyle kupa şeklinde gözüküyor. Oraya da gidebiliriz. Kalan gün bir günmüş. Yarın etkinlik başlayacak. Ben o zamana kadar tabii diğer mağazaları hızlıca gezeyim. Şu çim biçme makinesini de alayım. İnekler için çok kullanışlı oluyor. Çünkü çimi yerden toplamanıza gerek kalmıyor. Direkt cebinize geliyor bütün çimler. Makineyle gezdikçe. Bir de onu modifiye edince epey güzel oluyor böyle. otuz bir kilometreli, otuz iki kilometreli direkt bam bam diye basıp basıp gidebiliyorsunuz. Şu markete de uğrayalım. O outfitleri size bir göstereyim.
Selam canım.
Hello, may I help you?
Care to trade?
Evet, ne satıyorsun? Ee, öncelikle balıklar ver bana. Balık ve sosis biliyorsunuz. Her türlü alınır. Hayvanları beslemek için lazım oluyor. Hatta bunlar da alayım ya. Ben bunların hepsini satarım sonra hacı. Aynen ver. Evet, iki tane eşya var burada. Outfit var. Günlük elbise her duruma uygun, satın aldığın zaman doğrudan evindeki soyunma odasına eklenir. Bu da iş elbisesi. İş elbiselerin avantajı bu. Burada da bahsediyor. Güç ve takat için kullanışlı ama satış ve kadınların ilgisi için kötü. Satın alındığı zaman doğrudan evindeki soyunma odasına eklenir diyor. Yani iş yaparken bu elbiseleri kullanırsanız daha az yoruluyorsunuz. Ve daha az e, böyle susuyorsunuz mu desem, açlık mı geliyor desek. Açlık daha doğru olur herhalde. O mantık tabi denemedik, öyle yazıyor. Öyle dediler. Denemek lazım. Yani normalde çok daha önce olması gereken bir özellik. Niye bana çok sonradan geldi ben onu anlayamadım. Baya baya en başından beri oyunda olması gerekiyordu o eşyalar. Kadınları etkileme konusunda, alım satımda, indirim konusunda şu tüccar üç misal onunla alakalı, yani seçili mağazalarda finansal mutluluğa giden yolunuz. Bir onu çözemedik. Onu da yapsak çok güzel olacak da yapamadık hala. Onu da bir araştıracağım, deneyeceğim. Bol bol alışveriş yapacağım. Belki satacağım, bir şeyler yapacağım. O şekilde gelir diye tahmin ediyorum. Yani biz bugüne kadar genelde hep bir kişiden alışveriş yaptık. Yani genelde sattık. Alışverişimiz de çok olmadı. Belki ondan dolayı ilerlemedi, bilemeyeceğim. Yani kızla görüştük, evlendik.
Care to trade?
Aynı giysilerle gittik, gezdik her yere. Balık, süt, e, drone var. Hatta şundan da bir tane alayım ben size, bir göstereyim onu. Şimdi video amaçsız olmasın. Şimdi bakın ağaç. Biliyorum burası yasak bölge. Şimdi normal F bire bastığınız zaman bu testere gelecektir. Bunları değiştiremiyoruz ne yazık ki. Buradan kullanmanız gerekiyor. Ha, bunu alır satarsam yerine geçiyor olabilir. Ama şu an ikisi de olduğu için F birde önce eski testler oluyor. Ve eski ile beraber şöyle hıza dikkat edin. Hem mouse hareket ettirme hızım hem de o orta alanda ilerleyen turuncuya bakın. Dikkat ettiniz değil mi? Şimdi de hızlı olana geçelim. Hala yavaştayız. Şunu kullan. Tamam, beyaza geçtik şimdi. Bir de buna bakın. Gördünüz mü hareketin hızını? Yani bunun olayı o. Nereden baksan bir iki üç kat kadar hızlandı. Niye lazım olacak? Çünkü beş yüz tane ağaç kesmeniz gerekiyor. Bence iyi olmuş. Yani manuel bir şekilde el testeresiyle beş yüz ağaç kesme başarım var. O başarımı almak için tabii ki de makineyle değil elle kesmeniz gerekeceğinden ötürü bence çok iyi bir karar olmuş. Lazım olan bir durumdu. Diğer elbisenin de burada, aha, bal tarifi. Bundan bir tane almam lazım. Şık elbise.
Şık elbise. Bunları da alalım. O bal tarifi çok güzel oldu. Onu arıyordum zaten. Tamam. Burayı da gezdik şimdilik. Geriye şuradaki market kalıyor. Şuradaki market kalıyor. Şu tepedeki market kalıyor. üç. O kadar sanırsam. Başka marketlerin hepsini gezdim. O üç markete de gidelim. Geri kalan elbiseleri hemen toparlayayım. Ondan sonra eve gidip size elbiseleri göstereyim. Şimdi geldiğimiz takdirde buradan gördüğünüz gibi elbiseleri değiştirebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Bak ne güzel şık elbiseler var. Biz uğraştık durduk yani saçma salak. Şu elbiseyi giyelim. İş yapmayacağız nasıl olsa. Takım elbiseyle gezelim. Samantha nerede?
Hello.
Hi, honey.
Yakışıklı görüyor musun? Gülümsediğini görmek.
You make me feel so lucky just to see you smile.
Thank you. You are such a gentleman.
Yani bayağı mesafeli bir ilişkimiz varmış gibi hissediyorum. <laughs> Yemin ediyorum hiçbir etkileşim yok. Yani çocuk yaparken bile animasyonunu geçtim. En azından şey olsun istiyorsun. Yani bir diyaloğ çıksın, bir konuşalım, tartışalım. Ay çocuk mu yapsak acaba artık aile mi genişlese falan, böyle bir tatlı bir şeyler olsun. O da yok. Direkt dımdızlak bam diye gidiyorsun. Şimdi çocuk odasının malzemelerini almıştık, onu unutmayalım. Ha, şunu da bir okuyalım. Başarım gelecek mi? Evet, başarım geldi. Cook başarımını kazanıyorsunuz. Bütün dört tane kitabı da satın alıp öğrenirseniz o da önemli tabi. Şuraya geldiğinizde gördüğünüz gibi yemek tariflerinde bir, iki, üç, dört. Şimdi geri kalan tarifler demişlerdi. Ha, kırmızı biber. Sanırsam bunu öğrenmedim. Tatlı kavun. Bunu aslında yaptım ben, turşu. Aslında bunların hepsini yaptım. Soslu balık mı yapmadım diyeceğim. Onu da yaptım. Bir tane daha başarım var. Böyle her şeyi öğrendiğin zaman, bütün en iyi tarifler bile öğrendiğin zaman gelen bir başarım sanırsam. O da yani şunlara yordum ben. Arasına birkaçını acaba yapmadım mı diye ama bunu en başında yaptık diye hatırlıyorum kırmızı biberin şeysini, turşusunu. Allah Allah. Çözemedim şu an. Bak o başarımı da almam gerekiyor benim. Ya da mantar falan toplayıp şu yemeklerin hepsini mi açmamız gerekiyor aynı anda? Aynı anda cebimizde bulundurmamız gerekiyor da olabilir. Aa bak. Öyle bir şey varsa ben toplarım bunları. Satılıyor herkeste de. Bir tek kırmızı biber sıkıntı. Yani çok bir göremiyorum ben kırmızı biberin satıldığını. Kavun da yok. Genelde kendimiz ekmemiz lazım serada. Bak onlar bir sorun. Onlar şu anda sorun. Neyse onu da deneyeceğim. Bakalım. Gelelim çocuk odanın düzenine.
Çocuk odanın düzeni nasıl olsun? Şöyle olsun. Çocuğuma da aynı kalite malzemeden koyuyorum bak. Hiçbir ayrımcılık yok. Bir de olsaymış. Ee, hangi duvara uygun bu şimdi? Evet, havada da güzel durur ha. Buradan eğilip geçmesi gerekecek sadece. Onun dışında iyi. Bu ne lan? Ben masayı aldım, masa gelmemiş bak. İşte böyle bazı odalarda saçmalıyor eşyalar. Heh. Tamam, burada şimdi dursun. Ben bir tabure aldım da masa için koyarım diye, şuraya bir bilgisayar masası falan diye aldım diye hatırlıyorum ama gelmedi. Maga be. Neyse, geri kalan eşyaları yapalım. Yarın zaten drone yarışması da götüreceğim size. Orayı bir göstereyim. Orada da bir aracım olsaydı iyi olurdu. Oraya ışınlanmak zor olacak. Neyse, otobüs duraklarıyla giderim. Canlı yayında çok soruldu. Sizin de muhtemelen aklınıza takılacaktır. Şu amcamın kamyonetini hiçbir şekilde geliştiremiyor muyuz? Hayır. Pardon, oluyormuş. Oluyormuş. Ben denememiştim. Denedik mi? Boyası değişmiyor. Modifiye oluyormuş. Ah. Oh be. Şimdi hızlanacağız mı? Oley be. Bas kardeşim bas. Amca mip mip. altmış ile yetmiş ile gidiyor. <laughs> Büyük başarı, büyük başarı. Tam bu aracı da farklı bir yere konumlandırayım. Git gellerde iyi olacak. Biber var mı kardeş?
Hello there. Welcome.
Biber var mı?
What are you selling? Ah,
Aa, ikiye basacaktım ya.
So, what do you have?
Al işte zamanında biz buna vallahi kar- bak satmışız abi, satmışız yani. Şimdi ondan biber çıkaramıyor muyum? Bunu alsam, içine biber <laughs> çıkarsam falan. Yok yani, çünkü bak kavun da yok. Ben nereden bulacağım şimdi bu malzemeleri? Bayağı arayacağım. Bunu al abi sen. Bununla işim bitti benim. Aa, başka? İşte. Bulmaya çalışayım bakalım. Şu eski makineyi de satayım artık.
otuz bine gidiyorken hazır. Sonra alırız. Epey para gitti. Yani traktörde modifiye edeyim dedim. Bayağı pahalıymış. Traktörün mod-, toplam modifiyesi yaklaşık kırk bin dolar falan tuttu. kırk bin euro. Bu aracı alacağım. Bunu bir modifiye edelim. Bu ne kadar mal edecek? Ne kadar hızlı olacak? Onu da merak ediyorum. Bir de diğer bir konu tabii. Her bakkalın yerine, yerine hızlı hızlı arabaları koyuyorum. Malzemeleri hızlı hızlı bulabilmek için, ışınlanmak için keyifli oluyor. Zaten evde durup da çok bir ihtiyacım olmuyor bunlara. Para da artık bir sonraki hedef bir milyon euro olacak oyunda. Onun da başarım var çünkü onu almak için o noktaya kadar kasılmam gerekiyor ama sosyal puan başarım da var. Şimdi sosyal puan konusu birazcık daha size danışacağım bir konu. Burayı izleyen arkadaşlar ve oyunu benden önce bitirmiş veya benden çok daha önde ilerleyen arkadaşlar varsa sorum onlara, o arkadaşlara. Şimdi geçen yayındayken chatte bir arkadaşımız bize dedi ki bir tane görev var. Sanırsam bu görev. Bittiği zaman sonuçta görevler bitiyor. Bittiği zaman beş yüz elli bin sosyal puan alacaksın dedi. yedi yüz yetmiş bin sosyal puan demek oluyor. Tabi sosyal puan da bir milyona getirmenin başarım var. Onu da almak istiyorum ama yine de çok çok eksik. Yani sosyal puan konusunda kasılma aşaması nedir? Nasıl hızlıca sosyal puan kasabilirim? Var mı ekstra bir açığı, yamuğu vesaire? Çünkü sadece koyunları kurtar, işte insanlara yardım et. Bunu yaparak sosyal puan alıyorsunuz. O da çok çok az yani. Çok çok az. İnsanların evini beleş yardım şey yaparsınız. Tamir edersiniz. O şekilde alırsınız ama bir milyonu görmesine ihtimal yok. Tabi bu zamana kadar biz araç alımlarında çok fazla sosyal puan harcamışızdır. Fazladan kastım ne? yüz elli iki yüz bin kadar belki gitmiş olabilir. Tahminim o yönde tabi. E, çünkü yüklü miktarda alımları yapmadım. Yani traktör bile parayla nakit aldım ki traktörde seksen bin sosyal puan istiyordu. Ondan önce şu an şu altımda bulunan araba için harcamıştım. Hatta iki üç kere almıştım sanırsam. Böyle aa alıp satabiliyormuşuz lan falan diyerekten her defasında böyle sosyal puan gitmişti ama satarken sosyal puan gelmiyormuş. Ben onun sosyal puan da geliyor sanıyordum. Satarken aynı parayı satabiliyorsunuz ama sosyal puan alamıyorsunuz. Öyle bir eksisi var. yüz kilometreyi bununla da görecekmişiz aslında başarım olarak. Güzel. Gidiyormuş yani modifiye ettikten sonra. Orada harcadım ama yani bir milyon sosyal puanlık başarım olduğuna göre aslında alabilmem gerekiyor o sosyal puanı. Ona göre bir görev olması gerekiyor. Onlar eksik. Yani tüyosu varsa ya da hangi görevde ne kadar gelecekse bundan sonrasında da bir milyon tamamlamam çok zor olmayacak. Görevlerle getirecekler ya da gelecek diyorsanız onu yorumlara yazın. Ben bu videonun altındaki yorumları okuyor olacağım. Normalde de okuyorum ama genelde çok bilgi veren yorumlar olmuyor yani. Gördüğünüz gibi Tony büyüyor. Artık ikinci elde çıktı. Kafası da büyüdü. Eski Tony yok artık. Ne kadar çim gitmiş ona bakalım hızlıca. Tayfun'u da aralarda gelip besledim.
Kilere dalmasınlar diye. doksan dokuzdan seksen beşe inmiş. Yani dokuz, on bin diyelim biz buna. Bunu da sekiz bin altı yüz diyelim. Yani bir yılda bin dört yüz ton kadar, bin dört yüz kilo kadar saman gidiyormuş veya çim gidiyormuş. İnekler için haberiniz olsun. Bunu da değerlendirin. Oh güzel güzel birikiyor bunları da hemencik çökelim alalım. Sanki eşimiz bir şeyler yapacak. Bu arada çocuk gelişimi için süt vesaire lazım değil. Yani kilerde olsun veya olmasın fark etmeksizin çocuk yine de büyüyor. Tabi dört sene, yani üç sene daha hızlandırmam lazım zamanı. Yalnız dört yıl değil sanki üç yıl geçti. üç yıl hızlandırdım ve bir anda beşikten kayboldu Tony. Nereye? Tabii ki de o konumlandırdığınız yatağına kayboluyor. Artık uyanmasını bekleyeceğiz. Saat altı yedi sularında falan uyanıyor olması lazım çocuk. Yani bebekken hiçbir şey yapamadı. Birazcık daha beklemedim yani son evrelerinde. Ben dört sene diyordum. Son bir senesinde beklesem belki de ufak ufak emekleme aşaması vesaire vardır diye düşünüyordum. Onu da göremedik ne yazık ki. Sağlık olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan Tayfun'un keyfi. Önemli olan Tayfun'un karnının tok olması. <laughs> Gerisinin bir önemi yok. Eh, güzel biriktirmiş hanım. Maşallah hanım çalışıyor ya. Hanımın eli armut toplamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok iyi çalışıyor. Tayfun benden birazcık daha birazcık daha hoşlansın. Toplam ne kadar gitmiş bir bakayım. altı ton kalmış. Gayet güzel, gayet güzel. Şu yemekleri tamamlama aşaması olacak mı bilmiyorum. Yani bir gün inşallah şurada hiçbirinde eksik olmadan hepsini yapabilecek kıvamda olurum. Satmayacağım o zamana kadar. Elma diyor. Elmayı toplarız. Elma basit iş abi. Nasıl olsa çocuğun kalkmasını bekliyoruz. O zamana kadar elmaları toplayayım. Şu kırmızı biber. Ah şu sera tohumlarını satan birisi olsa ne güzel olacak. Ops, elma yok. Aa, elma yok. Ne alaka? Elmalarım nereye gitti? Alo. Aa, Samantha, elmalar nerede kız? Aa. Lan bir tane bile elma yok. Elma yok yalnız, elma. Nasıl olabilir ya? Bunları da sürekli sürekli toplamadığınız takdirde yalan mı oluyor acaba? Lan umarım ağaca bir şey olmamıştır. Hiçbir yerde elma yok şu anda. Evet, Tony çıktı. Saat altı on üç. Tony. Tony de böyle bir şey. Gördüğünüz gibi oynamaya çıktı. Kumda oynuyor kendisi. Etkileşim yok. Sıfır.
Eğilemiyorum ki onun kıvamına geleyim. Oyuncağı veremiyorum. Neden bilmiyorum. Yani satmam mı gerekiyor artık bu oyuncağı, çözemedim. Drone yarışına gidecektik. O da yalan oldu. Bir dahakine. Bir dahaki sefer artık. Kayıp koyunu bul. Ha, bunları buldukça işte kırmızı biber tohumunu verirlerse, kavun tohumu verirlerse onlarla mutfağı tamamlayabileceğim ama çocuk olayı bu. Bu videoyu artık yavaştan sonlandıracağım. Görmüş oldunuz. Umutsuz vaka değilmiş. Çocuk sahibi de olunabiliyormuş. Evlenebiliyormuşuzdur. Şu biber eksik işte şunlar. Ah. Bunları bu arada kaynatırsam öf yani. Epey var. Epey para gelir buradan. Turşu, salatalık, biber. Hepsini bir yerden bulundursam o başarım geliyor. Bilemedim. Neyse çözeceğim artık. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse ne yapacağınızı gayet biliyorsunuz. Videoyu beğenin. Yeni seriler, yeni oyunlar getireceğim. Artık bu oyunun da sonuna geliyoruz. Biliyorum şu sıra çok aktif değilim YouTube'da ama ne yazık ki çok vakit de bulamıyorum açık söylemek gerekirse. Bütün işlere koşturmaktan. Ee, genel kişisel hayatımda ondan dolayı vakit buldukça bir şeyler çekmeye, üretmeye çalışıyorum. İnşallah evlendikten sonra daha rahat olacağım bu konuda. <laughs> E, şu evlilik aşaması bitip evlenip kendi evime geçtikten sonra hayırlısıyla bu uğraşlar olmayacak ve ben kalktığım gibi direkt YouTube için video çekmeye başlayabileceğim. Birazcık kafa yormaya çalışabileceğim. Biraz vakit ayırmaya çalışabileceğim. O sebepten ötürü şimdilik bunlarla idare etmenizi istiyorum. Hepinize ilgi alaka için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.